Genel izleyici için uygundur.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Yağışlı havalarda azalan görüş netliği tüm sürücüler için büyük bir problem oluşturuyor. Peki bunu gidermenin bir yolu var mı? Bu bölümümüzde su itici ön cam kaplamasını inceliyoruz.
Su itici ön cam kaplaması aracın ön camlarına uygulanır. Hidrofobik su itme özelliğine sahip madde ön camla bütünleşerek yüzeye gelen su tanelerini küreselleştirip yüzeyde tutunmamasını sağlamaktadır. Yağmurun, çamurlu suların aracın ön camına gelmesinden kaynaklanan görüş bozukluklarını ortadan kaldırır. Uygulama yapılacak cam yüzey, demir tozu ve reçine gibi maddelerden arındırılmak için kil yardımıyla temizlenir. Su itici ön cam kaplaması, cama yapışan kar, buz, sinek, böcek gibi maddelerin temizliğini kolaylaştırır. Daha sonra yüzey alkol ile silinir. Cam yüzeyin alkol ile silinmesinin sebebi kilden kalan tortuların tamamen temizlenmesidir.
Su itici ön cam kaplaması gece sürüşlerinde ön camın parlamasını azaltır. Karşıdan gelen araçların ışıklarından kaynaklanan prizma etkisini engeller.
Daha önce cam yüzeye herhangi bir uygulama yapılmış ise polisaj makinesiyle işlem yapılarak yüzey temizlenmelidir. Aracın basınçlı suyla ya da oto şampuanı ile yıkanıp camların temizlenmesi su itici ön cam kaplamasına hiçbir zarar vermez. Su itici ön cam kaplaması teknisyen tarafından yüzeye itinayla sürülüp mikrofiber bez yardımıyla tüm cama yayılır. Yağışlı havalarda otomobillerin elli altmış kilometre hıza geldiğinde silecek kullanılmasına gerek kalmadan güvenli bir sürüş sağlar. Bu uygulama etkisini en az altı ay korumaktadır.
Yapılan araştırmalara göre su itici ön cam kaplaması görüş netliğini yüzde otuz dörde varan oranlarda arttırmaktadır. Bu uygulamayı özellikle yağışlı dönemler öncesi yaptırmanız sürüş güvenliğinizi arttıracaktır. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.